Hmm. Parti galiba koridorda. Baksana ışıklar geliyor. Evet hadi kaçırmadan gidelim. Önden bayanlar. Teşekkür ederim beyefendi. <laughs> Vay canına. Bu müzik harika. Haklısın. <laughs> O harika bir parti. Yılbaşı harika olacak. Woohoo! Fluttershy seni hiç böyle görmemiştim. <laughs> Of bu ne ya? Açalım şu müziği daha da yüksek olsun. Heh, işte böyle kopalım. Woo! Woohoo! Ben sizi yalnız bırakayım. Bu parti harika. iki bin on beşe saatler kaldı. Woo! <laughs> Dans eder misin benimle? Tabii ki. Woo, bu parti harika. Aa, Rainbow Dash'im nerede? Onunla dans etmek istiyorum. <laughs> Aa, Rainbow, aa. Merhaba Sunset'ime. Merhaba. Merhaba. E, dans etmek ister misin? Üzgünüm, benim bir partnerim var. Aa, ama bak şimdi çok üzüldüm. Her neyse ben şey e, Rarity Star'la dans ediyordum. Aa, merhaba. <laughs> Merhaba ezik. Dans edeceğim sözlerine dikkat et. Ah, sizinle hiç uğraşamayacağım. Yani seninle demek istedim tatlım. Ne? Bak. Sana yine aynı şeyi söylüyorum. Rainbow'dan uzak dur. Heh, seninle uğraşamam. Gel Rainbow. Ah, sizinle uğraşmak isteyen de yoktu zaten. Ah. D J, müziği kapa. Hemen. Tamam. Kapattım. Evet çocuklar, birkaç dakika sonra gireceğiz iki bin on beşe. Yılbaşlarına girerlerken. beş, dört, üç, iki, bir, iki bin on beş. Woo! Bütün öğrenciler, sizi çok seviyorum. Woohoo! Woohoo! Zırr, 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 zırr. Aa, evet anne. Ne? Kardeşim mi kaçırıldı? Ne? Kardeşim mi kaçırıldı? Benim hemen gitmem lazım. Ah, anne. Kardeşim olamaz.